Telman yap abi.
Seyit, şu boruları hazırlan boruları.
Orayı kurtarıyor değil mi? Orada bir şey yok.
Oraya gözle oğlum, oraya gözle. Seyit, ya uzak durun oğlum bak. Uzak. Uzak durun oradan. Altına boruları dikin, ha öyle koyacaksın.
Böyle kal abi. Böyle kal.
Bom yatacak.
Bom yat abi. Ağır ağır bom yat.
Öyle değil lan, öyle değil lan. Kenara koyacaksın.
Oraya mı koyacağız?
Kenara, kenara.
Kal abi böyle, kal abi.
Usta. Koşuyor değil mi?
Düzeltelim de.
Düzelt oğlum. Görkem, ortala. Sancağı biraz da yatsın mı sancağı? Geriye gitsin.
Getireceğim abi.
Hadi tut tut tut, dönmez, tut tut.
Önce oradan kurtarmamız lazım. Altına boru alacağız ya. Ağır ağır telmayna, telmayna, ağır ağır.
Ben sana da vereyim ben bundan. İşte var mı bende?
4 3 4 tane kon.
Orayı kurtarsana.
Sana da vardı. Atilla abi. Bir tane karşıya al mı sen?
Buna girecek mi ya? Ha?
Girer inşallah.
Bak Atilla abi. Şu şey var ya oraya inecek ya.
Abi birini şuraya koyacaksın, şöyle, şuraya. Tamam.
Kal böyle abi, kal böyle.
Öyle mi?
Kal böyle.
Öyle abi. Şey alsın, sancak yapsın. Sancak yapsın, içeri alsın.
Ezmesin bunu.
Ezme, ezme.
Kurtarıyor değil mi?
Kurtarıyor, kurtarıyor. Sancak yapsın yapabildiği kadar. Biraz.